Orospu!
Ah, ne kadar güzel ütülemişsiniz.
Enstitüde okudum. Ne yazık ki bitiremedim.
Niçin?
Annemle babam bir kamyonun altında kaldılar. Hayatta kimsem yoktu. Abimin yanına sığındım. İşte felaket o zaman başladı.
Ne gibi?
Abim belalının biridir. Her gün döver beni.
Oo.
Yengem bir canavardır. Kuru minderde yarı aç yatarım. Akşama kadar iş gördürürler. Kapı dışarı bırakmazlar. Oh oh, sormayın.
Ama buna bir son vermek lazım. Sizin gibi güzel bir kız.
Beni güzel mi buluyorsunuz?
Hı hı. Size aşık oldum diyebilirim.
Halbuki yengem, gazık karı, çirkin karı diye çağırır hep. Ona göre beni kimse almayacakmış.
Yengenize bunun aksini ispat etmek isterim.
Neler söylüyorsunuz?
İzin verin, babama söyleyeyim, abinizden istesin sizi.
Hii, öldürürler beni! Sakın sakın yapmayın bunu! Hem ben gitmeliyim. Çıktığımı duyarlarsa mahvolurum. Allah'a ısmarladık.
Gene bekleyeceğim. Söylediklerimi unutmayın.
Herifin canını okudum. Babanı tebrik et.
<laughs> Siz de beni babacığım. Beklediğiniz kısmeti buldum.
Nerede buldun?
Denizde.
Balık mı bu be?
<laughs> Balık gibi bir kız. Tam istediğiniz gibi. Utangaç, mutaassıp. Enstitüde okumuş. Biçki dikiş biliyor. Sonra <laughs> güzel yemek yaparmış.
Oo, tam ev kadını desene.
<laughs>
İyi de denizde nasıl buldun oğlum?
Çok zavallı bir kız.
Kimin nesi?
Hemen hemen kimsesi yok, garibin biri.
Demek kararlısın.
Müsaadenizle.
<laughs> Yaşa be evlat! Hadi gidelim.
Geldiğin için sana çok teşekkür ederim.
Geldim ama çok zor. Ağam duyarsa öldürür beni.
Korkma. Babamla konuştum. Her şey düzelecek artık.
Böyle şeyler söyleme, çok korkuyorum. Bana da kürek öğretsen mi?
Gel tecrübe et.
Ay! Ah!
Bir yerin acımadı ya.
Zarar yok. Ay, ne yaptık biz? Kim bilir ne kadar günaha girdik.
Hayır sevgilim, bunda bir günah yok. Seni seviyorum. Evleneceğiz.
Söyleme, üzülüyorum. Biz evlenemeyiz.
Niçin?
Çünkü sen bir beyin oğlusun. Okumuşsun. Bense basit bir kızım. Üstelik ailem seninkine uymaz. Şurada senden dolaştığımı bir öğrenseler, abim vurur beni.
Babamın aradığı da böyle bir kız.
Beni baban öyle istiyor diye mi seçtin?
Hayır. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum, ben de seni. Hadi sevgilim dönelim, çok geç kaldım.
Bana evinin adresini ver. Babam abinle konuşsun.
Oo, buna imkan yok. Hem evimiz o kadar fakir ki, dağda bir kulübe. Görmeni istemiyorum.
O halde abinin adını ver.
Hayır, hayır, onu da görmeni istemiyorum. Ne olursun dönelim artık.
Hı hı.
Buyur kahveni efendi.
Eyvallah kadınım. 4 gün sonra bana reis bey diyeceksin inşallah.
İnşallah bey, inşallah.
Ya ya. Gel bakalım evlat. Berhudar ol. Kızdan ne haber?
Bu iş çok zor babacığım. Ailesinden çok korkuyor. Yerini bile söylemiyor.
Fesubhanallah. Ne yapalım, vazgeç bari.
Vazgeçemem babacığım. Onu çok seviyorum. Yerini bilsem gidip kaçıracağım.
Sakın ha! 3 gün sonra seçim var. Yeni reisin oğlu dağdaki kızı kaçırmış diye defe koyarlar bizi alimallah. Sabret bak, bir oynak kız yüzünden herifi reislikten edecekler.
Hangi oynak kız?
Ha, uzun hikaye, eski reisin deli bozuk bir kızı var da.
Bana oynak demenin ne demek olduğunu göstereceğim o adama.
İyi ama oğlunun ne kabahati var?
Ben çarşıda kavga ettimse babamın ne kabahati var? Dursana be! Deli gibi zıplayıp durma!
Emret kızım, ne istersen yapalım.
Önce babamı kızdırıp kendimizi bu evden kovduracağız.
Aa, hoppala!
Seni de mi kovacak?
Beni halama göndermeye can atıyor zaten.
Sonra?
Neredeyse gelir, herkes hazır mı?
Hey, aman!
Ne oluyor ulan buraya? Dingo'nun hayrı mıdır? Defolun! Hepinizi kovayım! Defolun! Hepiniz defolun! Devlet namına kovayım hepinizi! Defolun! Çıkın! Gidiyorum! Kızattırma beni! Kör olası lan! Marşal planı! Oy kör olası defolun! Oraya! Çık! Sana it oğlu insanı! Çık! Bırakın vururum hepinizi!
Hey, Hey, drop your gun, I said.
Babacığım sakin olun.
Sheriff fine fine!
No, Kosmana
Çık! Amerikan yardımıdır, vururum hepinizi ulan! Defolun!
American cowboys
Babacığım ne güzel prova yapıyor!
Ulan tımarhanem burası, hepinizi kovayım!
Ay ay!
Defolun! Zır derler, zır!
Şöyle, tabancayı indir de konuş, hemen gidiyoruz.
Hadi bakalım!
Yes, that's all right.
Hepinizi kovarım!
Me?
Evet!
What's spoken
Ama babacığım prova yapıyor!
Hadi bakalım!
All right, take it easy.
Sen tekeli sonra izlersin, hadi bakalım!
Bey kızı da mı kovuyorsun?
Evet! Onu da kovuyorum. İtiraz istemem. Yarın halasının yanına İstanbul'a gidecek.
Bari dadım da gelse!
O da defolsun.
Ne oluyor ayol, anlayamadım gitti.
Ben de anlayamadım.
Hey millet, işte yeni evimiz! Güle güle oturun!
This is our new house, yes! Come here, come here. What are you doing?
Come here, come here!
What does it mean, all right? Well, spotting in hand, oh, my kappa.
Getty, bu kimin ev? Babamın.
İyi ama Allah'ın dağında ne işimiz var?
Ona dağlı bir kız olduğumu söyledim.
Ha, şu mesele! Oturun, ne yapalım?
İyisine iyi de söylesene kızım, sonra ne olacak?
Ben ne istersem o olacak. Hadi yerleşelim şimdi. Kızlar içeri, erkekler ağaçların altına.
Ulan Bayram, ayvayı gene sen yedin.
Yalçın! Seni böyle görmeni istemezdim. Odun keserken kaçtım.
Böyle de çok güzelsin.
Sorma başıma gelenleri. Ağam beni evlendirmeye kalktı. Hem de yarın. Başka köye gidiyorum.
Olamaz bu Gülten. Sen başkasıyla evlenemezsin.
Hem de 60 yaşında bir adama veriyorlar beni.
Bir yere gidemezsin. Sen benimle evleneceksin.
Elimden ne gelir ki sevgilim? Abime itiraz edemem ki.
Ben engel olurum bu işe.
Olamazsın sevgilim. Abim çok vahşidir, vurur beni.
Hiçbir şey yapamaz.
Yürü, bana evini göster.
Yapamam bunu sevgilim, yapamam. Kan çıkar sonra. Sen bizimkileri bilemezsin.
Yani boyun mu eğeceğiz bu işe?
Kader!
O halde sen beni sevmiyorsun.
Seni canımdan çok seviyorum. Sana kötülük gelmesin diye kaderime razı oluyorum. Allah'a ısmarladık sevgilim. Beni unutmaya çalış. Öp beni gideyim. Sakın beni takip etme. Hayatın tehlikeye girer.
Yarın mı evlendiriyorlar seni?
Yarın götürüyorlar.
Bu gece gelip seni kaçıracağım. Yanına nüfus kağıdını da al. Yarın hemen evleniriz. Ondan sonra da bize hiç kimse karışamaz.
Ya abim?
Senin için canımı bile veririm. Söyle, nereden alayım bu gece seni?
Gece yarısı şu dağ yoluna sap. 2 saat sonra bir çeşme vardır. Orada bekle beni.
Peki sevgilim, peki. Hadi sen git şimdi ve sakın korkma.